Ahmet bulundurduğu devre elemanlarını kullanarak basit bir elektrik devresi birinci devre oluşturuyor. Ahmet'in oluşturduğu birinci elektrik devresinde ampul yanmaktadır. Ahmet çevresindeki ampulün parlaklığını değiştirmek amacıyla devreye birinci devredeki ile özdeş bir ampul daha ekleyerek yeni bir devre oluşturmak istiyor. Ahmet'in oluşturduğu yeni devre ikinci devreye ait görsel aşağıda verilmiştir. Birinci zaten burada oluşturmuş. Bu birincisi, bu da ikincisi. Ekstradan bir tane daha ampul eklemiş. A. Ahmet'in oluşturduğu ikinci devrede anahtar kapatıldığında ampul parlaklığı nasıl değişir? Şimdi pil sayısı aynı. Bir tane pile bir tane pil var. Devrede tek farklı, tek değişen şey ampul sayısı. Bir yerine iki ampul takıldığı zaman bu pilin enerjisini iki ampulün paylaşacağı şeklinde düşünebiliriz. Böyle düşündüğümüz zaman da ampul parlaklığının azaldığını fark ederiz. Şöyle diyelim. Ampul parlaklığı ampul sayısı arttıkça tabii ki pil sabit tutulmak şartıyla pil sabit diyelim. Arttıkça azalır. Yani ampul parlaklığını azalması için ampul sayısını arttırmamız gerekiyor. Burada olduğu gibi. Ve Ahmet'in oluşturduğu birinci ve ikinci devrede ampul parlaklığı ve ampul parlaklığını etkileyen değişkenlerle ilgili neden sonuç ilişkisi kurarak bir cümle kurunuz. Şöyle diyelim. Anahtar kapatıldığı zaman aynı sayıda pil bulunan birinci ve ikinci devre ampullerinin parlaklıkları kıyaslanınca birinci devrede ampul daha parlaktır diyebiliriz. Ahmet ampul sayısından başka ampul parlaklığını etkileyen bir değişken olup olmadığını araştırmak amacıyla yeni bir devre, üçüncü devreyi kuruyor. Ahmet kurduğu bu devreyi birinci devreye özdeş bir pil daha ekleyerek oluşturuyor. Ahmet'in oluşturduğu üçüncü devreye ait görsel aşağıda verilmiştir.
C. Ahmet'in oluşturduğu 3. devrede anahtar kapatıldığında ampul parlaklığı nasıl değişir? Bakalım. Devrede ikisinde de birer tane ampul var. Ama oluşturduğu 3. devrede 2 tane pil varken 1. devrede 1 pil var. Pil sayısını arttırdığı için anahtar kapatıldığı zaman ampul daha parlak yanacak. Şöyle diyelim. 3. devrede anahtar kapanınca ampul daha parlak yanar. Ç. Ahmet'in oluşturduğu 1. ve 3. devrede ampul parlaklığı ve ampul parlaklığını etkileyen değişkenle ilgili neden sonuç ilişkisi kurarak bir cümle yazınız diyor. Şöyle diyebiliriz. Ampul sayısı sabitse pil sayısı arttıkça ampul parlaklığı artar. Yani bizim ampul parlaklığını etkileyen ikinci değişkenimiz de pil sayısıdır. Birinci değişkenimiz de ampul sayısıydı. Ampul sayısı arttıkça parlaklık azalıyordu ama burada pil sayısı arttıkça ampul parlaklığı da aynı şekilde artar. D. Ahmet'in kurduğu birinci ve ikinci devrede sayısını değiştirdiği devre elemanı yani bağımsız değişken nedir yazınız. Dediği gibi bağımsız değişken iki devre arasındaki farktır. Bunlar arasında iki devreye baktığımızda fark ampul sayısıdır. Demek ki bağımsız değişken ampul sayısıdır. Ampul sayısı. E. Ahmet'in kurduğu birinci ve ikinci devrede değişimini gözlemlediğimiz durum yani bağımlı değişken nedir yazınız. Bağımsız değişkenden etkilenen ampul parlaklığıdır. Bu da bağımlı değişkendir. O zaman burada da ampul parlaklığı diyeceğiz. Ve Ahmet'in kurduğu birinci ve ikinci devrede sayısını değiştirmediği devre elemanları yani kontrol değişkenleri nelerdir? Kontrol değişkeni dediği gibi sayısını değiştirmedikleridir. Burada sayısını değiştirmediğimiz mesela en çok göze çarpan pildir. Pil sayısı. Pil sayısı aynı kalmıştır çünkü. G. Ahmet'in kurduğu birinci ve üçüncü devrelerde sayısını değiştirdiği devre elemanı bağımsız değişken nedir yazınız. Devreler arasındaki farktır ve burada da dediği gibi sayısını değiştirdiğimiz eleman bu deneyin bağımsız değişkenidir. Sayısını burada pilin değiştirdiğimiz için pil sayısı bağımsız değişkendir.
Yumuşak G Ahmet'in kurduğu birinci ve üçüncü devrelerde değişimini gözlemlediğimiz durum, yani bağımlı değişkendir nedir yazınız. Bağımlı değişkende bizim değiştirdiğimiz bağımsız değişkenden etkilenerek değişen bağımlı değişkendir. O yüzden burada pil sayısını değiştirdiğimiz zaman ampul parlaklığı değişiyor. O zaman bağımlı değişken de ampul parlaklığıdır. Ahmet'in kurduğu birinci ve üçüncü devrelerde sayısını değiştirmediği devre elemanları, kontrol değişkenleri nelerdir yazınız. İki devre arasında sayısı değişmeyen burada ampuller ilk olarak göze çarpıyor. O zaman biz buraya ampul sayısı diyebiliriz. Köprü kuruyorum. Selim oyuncak arabasının yanmakta olan ampulünün parlaklığını arttırmak istiyor. Selim'in oyuncak arabasının ampulünün parlaklığını arttırmak için ne yapabilir yazınız. Ampul parlaklığını arttırmak istiyorsak şimdi ampulü azaltamayacağımıza göre sadece bir tane ampul var çünkü. O zaman pil sayısını arttırabiliriz. Pil ekleyebiliriz. Keşfediyorum. Thomas Edison karbon filamanla elektrik ampullerinde bulunan akım geçtiğinde akkor duruma gelen ince iletken tel. Bir ampul için patent alan ilk bilim insanıdır. Geliştirdiği karbonize edilmiş bir bambu filaman ile ampulün uzun süre yanmasını sağlamıştır. Ampulün tasarımı ticari olarak başarı sağlayan ilk ampul olmuştur. Bilgi kutusu özdeş devre elemanlarının kullanıldığı A ve B devrelerine ait görsel aşağıda verilmiştir. A devresine bir adet özdeş ampul eklendiğinde oluşan B devresindeki ampul parlaklığının A devresine göre daha az olduğu gözlemlenir. Devredeki diğer değişkenler sabit tutulup ampul sayısı arttırıldığında devredeki ampul parlaklığı azalır. Aynı şekilde ampul sayısı azaldığında ampul parlaklığı artar. A devresine bir adet özdeş pil eklendiğinde oluşan C devresinde ampul parlaklığının A devresine göre daha fazla olduğu gözlemlenir. Devredeki diğer değişkenler sabit tutulup pil sayısı arttırıldığında devredeki ampul parlaklığı artar. Aynı şekilde pil sayısı azaldığında ampul parlaklığı azalır. Bağımsız değişken bir deneyde deneyi yapan araştırmacı tarafından belirlenerek değiştirilen değişkendir. Bağımlı değişken bir deneyde bağımsız değişkenin etkisinde değişen değişkene denir. Kontrol değişkeni bir deneyde değiştirilmeyen değişkenlerdir. Aşağıdaki deney düzeneklerine ait bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenleri verilmiştir.
Düzenekler arasındaki fark bizim bağımsız değişkenimizdir. Burada pil olduğu gözüküyor. O zaman bağımsız değişken pil sayısı. Bağımlı değişken de buna bağlı olarak değişen parlaklıktır. Bağımlı değişken ampul parlaklığı. Kontrol değişkeni de sayısı sabit tutulan ne varsa, burada ampul sayısı 2'ye 2 olduğu için ampul sayısını tercih edin. Aşağıda verilen özdeş devre elemanlarıyla kurulmuş elektrik devreleriyle ilgili soruları cevaplayınız. K ile L ve M ile de N devrelerini karşılaştırdığınızda hangi elektrik devresindeki ampuller daha parlak yanar işaretleyiniz. Bakalım. K ve L'yi kıyasladığımız zaman burada bir pile bir pil var. Burada 2 ampul var. Burada 1 ampul var. Ampul sayısı arttıkça parlaklık azalırdı. O zaman ben K'yi işaretliyorum. K daha parlak yanar. Çünkü ampul sayısı daha azdır. Tabii ki pil sayısı sabitken. Pil sayısını sabit tutup ampul sayısını azaltırsak parlaklık artar. K'de ampul sayısı L'ye göre az olduğu için ve pil sayısı da sabit olduğu için bu kurala uyuyor. M ve N'yi kıyaslıyorum. Baktığım zaman burada 2 tane pil var. Burada 1 tane pil var. Ampul sayıları da aynı. Eğer ampul sayıları aynıysa pil sayısı çok olan daha parlak yanar. O zaman burada parlak yanan M'dir. Açıklamayı da şöyle yapabiliriz. Ampul sayısı sabitken pil sayısı çok olan devredeki ampul daha parlak yanar diyebiliriz. Aşağıda görseli verilen elektrik devresini inceleyiniz. Bu elektrik devresinde ampul parlaklığını azaltmak için yapılabilecek değişikliği işaretleyiniz. Değişiklikten sonra oluşturacağınız devreye ait şemayı verilen alana çiziniz. Ampul sayısı 3'müş burada. Bir tane pil varmış ve ampul parlaklığını azaltmak istiyorum. Yani ampul parlaklığını azaltmak istiyorsam pili azaltabilirim ama bir tane pil var. Demek ki pili azaltamam. O zaman ampul sayısını arttırabilirim. Yani buraya bir tane daha ampul takarsam parlaklık azalır. Bakalım pil sayısını arttırmak bu parlaklığı arttırır. Olmaz. Anahtar sayısını arttırmak. Anahtarın zaten parlaklığa etkisi yoktur. Ampul sayısını arttırmak. Evet, doğru cevap budur.
Ampul sayısını azaltmak, o zaman parlaklık artacaktır. O zaman yapmamız gereken dediğimiz gibi ampul sayısını burada arttırmak. Pil sayısını da azaltabilirdik ama zaten bir tane pil olduğu için bu seçeneği vermemişler bile. Onu da çıkarırsak sönecek. Şimdi bir tane ampul daha eklemiş halde çizeceğiz. Yani 3'tü 4 ampul olacak. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ampul. Şemayı çizerken şurada bir tane kapalı anahtar var. Şurada da tek bir pil var. Artı kutbu bu tarafta, eksi kutbu diğer tarafta. Devreyi tamamlıyorum. Şimdi de ampullerimin içindeki çarpıları yapacağım. Ve devre şeması hazır. Aşağıda görseli verilen elektrik devresini inceleyiniz. Bu elektrik devresinde ampul parlaklığını arttırabilmek için yapılabilecek değişiklikleri işaretleyiniz. Değişikliklerden sonra oluşturacağınız devreye şemayı verilen alana çiziniz. Şimdi de istediği ampul parlaklığını arttırmak. Ampul parlaklığını arttırmak için pil sayısını arttırabilirim. Buraya bir tane pil daha eklerim. Ya da ampul sayısını azaltırım. Örneğin şunu çıkartabilirim. Bakalım. Bu elektrik devresinde ampul parlaklığını arttırmak için pil sayısını arttırmak olur. Anahtar sayısını arttırmak, bu etkilemez. Ampul sayısını arttırmak, o zaman parlaklık azalır. Ampul sayısını azaltmak olur. Bu da olur. Ya ampul sayısını azaltacağım ya pil sayısını arttıracağım. Şimdi devreyi çizerken ikisini beraber yapalım. Örneğin şurada 1, 2 tane ampul olsun. Çok yapmaya gerek yok. Zaten azaltacağız. Şurada bir tane kapalı anahtarım olacak. Pil sayısını da arttıracağım. Artı buradan başlıyor. Artı eksi, artı eksi, bir tane daha ekleyelim. Artı eksi ve devreyi tamamlayalım. Hem pil sayısını arttırdım hem ampul sayısını azalttırdım. Bu sayede parlaklık artmış oldu. Aşağıda bazı özdeş devre elemanlarıyla kurulmuş devre şemaları ve devre görselleri verilmiştir. Verilenleri inceleyiniz ve araştırma amaçlarına uygun olan devreleri seçiniz. Devre görselleriyle devre şemalarını da birbiriyle karşılaştırabilirsiniz diyor. Birinci araştırmacı neyi araştırıyormuş? Pil sayısının ampul parlaklığına etkisini göstermek. Şimdi pil sayısının etkisini göstermek istiyorsa pil sayısı farklı olacak. Diğer her şey aynı olacak. Pil sayıları farklı, her şey aynı olan devre arıyorum. Mesela ilk gözüme çarpan şu ikisi. E ile D. Pil sayıları farklı. Burada bir pil var, burada iki pil var. Diğer her şey anahtarı, ampulü, her şey aynı. O zaman D ile E oluyor. Şöyle aldım paranteze. Bakalım pil sayıları farklı, diğer her şey aynı olan Ç ile C de oluyor. Pil sayıları 1'e 2, diğer her şey aynı. O zaman C ile Ç diyelim.
Bakarsak E ile C oluyor mu? Pil sayıları E'nin 1'e 2. Diğer her şey aynı. Hatta evet C ile E de oluyor. İkinciye bakalım. İkinci araştırmacı ampul sayısının ampul parlaklığına etkisi. Bu sefer ampul sayısı farklı olacak. Farklı. Ampul sayısı farklı, her şey aynı. Mesela B ile E'ye bakalım. Ampul sayısı farklı mı? 2'ye 4. Diğer her şey aynı mı? Pilleri 2, 2, anahtarı 1, 1. Demek ki B ile E olabiliyor. B ile E. Bakalım ampul sayısı farklı olacak. Diğer her şey aynı olacak. Baktığımız zaman A ile D'ye bakalım. Ampul sayıları farklı. Pilleri 1'e 1, anahtarları 1'e 1. Evet, A ile D de oluyor. A ile D olur. Başka bakalım. Ampul sayıları farklı. Diğer her şey aynı olacak. Baktığımız zaman B ile N'yi aldık. Ç ile B'yi de alabiliriz mesela. Ç ile B'yi alırsak ampul sayıları farklı. Pil sayısı ve anahtarı aynı. Evet. B ile Ç de olabilir. Başka ampul sayıları farklı. Diğer her şey aynı olan. A ile C olabiliyor mu? Onları bir kontrol ediyorum. A ile C. Ampul sayıları 2'ye 3 farklı. Pil sayısı aynı. Evet, o da oluyor. A ile C de olabiliyor. Böyle sorularda birkaç tane olabilir. Bu kadar yeterli herhalde. Bu şekilde bırakalım. Mantığımız belli. Neyi araştırıyorsak o farklı olacak ama diğer her şeyin de aynı olma şartıyla. Fatma'nın doğum gününde arkadaşı Hatice portresini kara kalemle çizmiştir. Portrenin etrafında da özdeş malzemelerden oluşturduğu basit bir elektrik devresi kurup ışıklandırarak Fatma'ya hediye etmiştir. Fatma Hatice'nin hazırladığı bu hediyeyi çok beğenmiştir ve ondan fen bilimleri dersinde kullanmak için aynı hediyeyi yeniden hazırlamasını istemiştir. Hatice özdeş malzemelerden oluşturduğu aynı hediyeyi yeniden hazırlamıştır. Ancak bu hediyede kullandığı basit elektrik devresinde ilk hazırladığı hediyeye göre bazı farklılıklar vardır. A. Fatma bu hediyeleri kullanarak bağımlı değişkeni ampul parlaklığı olan bir deney yapmak isterse ilk hediye ile birlikte kullanabileceği ikinci hediye aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bağımlı değişkeni ampul parlaklığı, yani farklı parlaklıkta ampul yanmasını istiyor. O zaman şöyle yapabilir. Ampul parlaklığı farklı olacak. Pil sayısını ya değiştirecek ya ampul sayısını değiştirecek ama mutlaka birini değiştirecek. Şıklara baktığımızda ampul sayısını değiştiriyor. O zaman pil sayısını değiştirmeyecek. Yani ikisi birden olmaz. Pil sayısı aynı kalması gerektiğine göre burada kaç pil kullanmış? 2 pil kullanmış. O zaman 2 pilli farklı sayıda bir ampul kullanmalı. 2 pilli olan tek seçenek de C seçeneği. Demek ki doğru cevap C seçeneği.
Fatma'nın doğum gününde arkadaşı Hatice portresini kara kalemle çizmiştir. Portrenin etrafında özdeş malzemelerden oluşturduğu basit bir elektrik devresi kurup ışıklandırarak Fatma'ya hediye etmiştir. Fatma Hatice'nin hazırladığı bu hediyeyi çok beğenmiştir ve ondan fen bilimleri dersinde kullanmak için aynı hediyeyi yeniden hazırlamasını istemiştir. Hatice özdeş malzemelerden oluşturduğu aynı hediyeyi yeniden hazırlamıştır. Ancak bu hediyede kullandığı basit elektrik devresinde ilk hazırladığı hediyeye göre bazı farklılıklar vardır. Ve ikinci hediyedeki ampuller daha parlak yandığı düşünüldüğünde bu hediyedeki devrenin ilk hediyedeki devreye göre sayıca daha az olan devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu birinci hediyesi, bir de ikinci hediye yapıyor. İkinci hediye daha parlak yanıyor. Daha parlak. Daha parlak yandığına göre diyor ikinci hediyede sayısı az olan nedir? Sayısı az olan. Şimdi daha parlak yanıyorsa sayısı az olan pil olamaz. Zaten anahtar ve bağlantı kablosunun da parlaklığı etkisi yoktur. Ama eğer ben ampul sayısını azaltırsam ikinci hediyede daha parlak yanar. O zaman cevabımız tabii ki A seçeneği ampuldür. Fatma'nın doğum gününde arkadaşı Hatice portresini kara kalemle hazırlamıştır. Portrenin etrafında özdeş malzemelerden oluşturduğu basit bir elektrik devresi kurup ışıklandırarak Fatma'ya hediye etmiştir. Fatma, Hatice'nin hazırladığı bu hediyeyi çok beğenmiştir ve ondan fen bilimleri dersinde kullanmak için aynı hediyeyi yeniden hazırlamasını istemiştir. Hatice özdeş malzemelerden oluşturduğu aynı hediyeyi yeniden hazırlamıştır. Ancak bu hediyede kullandığı basit elektrik devresinde ilk hazırladığı hediyeye göre bazı farklılıklar vardır. C. Birinci hediyedeki ampulün devrenin ampul sayısı değiştirilmeden pil sayısı azaltılarak bir devre oluşturulursa yapılacak deneyin bağımsız değişkeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ikinci, bu birinciydi. İkinci bir aynı şekilde bir portre yapıyor. Ve diyor ki birinci hediyedeki devrenin ampul sayısı değiştirilmeyecek. Yani burada 4 tane ampul vardı. Burada da 4 ampul olsun diyor. Ama pil sayısını azaltacaksın diyor. Pil sayısı azalacak. Yani burada 2 pil varsa burada 1 pil olacak. 1 pil. Bu durumda 2 tane devremiz olacak. Yani 4 ampulden oluşan, 1 pilden oluşan ve 4 ampulden oluşan, 2 pilden oluşan devre. Bu devre ile bir deney yaptığında bağımsız değişken ne olur diyor. Şimdi mantığımız şuydu. Bağımsız değişken iki devre arasındaki farktı. Yani ne farklı yapılmış? Burada pil sayıları farklı olduğuna göre bu deneyde bağımsız değişken tabii ki A seçeneği pil sayısıdır.
Aşağıdaki devre şemaları verilen özdeş devre elemanlardan oluşan elektrik devreleri ile yapılan deneyde bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenlerini yazınız. Bakalım birinci deney. Şimdi bir tane pil var. Bunda da bir pil var. Bunda bir ampul varken bunda 1 ve 2 ampul var. Devreler arasında araştırmacı ya da deneyi yapan kişi neyi değiştirmiş? O bana bağımsız değişkeni veriyordu. Pil sayısını aynı tutmuş ama ampul sayısını değiştirmiş. Demek ki bağımsız değişken ampul sayısıdır. Bundan etkilenerek değişen de ampul parlaklığıdır. O zaman bağımlı değişken de ampul parlaklığı olur. Baktığımız zaman birinci devrede bir pile bir ampul düşüyor. Demek ki bu daha parlak yanacak ikinci devreye göre. Kontrol değişkeni de ikisinde aynı olandır. O zaman ikisinde de birer pil olduğuna göre pil sayısı diyebiliriz. İkinci deney, baktığımız zaman bir tane pil var. Burada 3 tane pil var. Burada 1, 2 tane ampul var. Burada 1, 2 tane ampul var. Şimdi bağımsız değişken iki devrede araştırmacının ya da deneyi yapanın değiştirdiğiydi. O yüzden bağımsız değişken burada pil sayıları farklı olduğu için tabii ki pil sayısıdır. Burada ikinci devrede daha çok pil olduğuna göre aynı sayıda ampul var. Daha çok pil olduğuna göre ikinci devre daha parlak yanar bu arada. Bağımlı değişkende tabii ampul parlaklığı olacak. İki devrede ortak olan yani değiştirmeyen de ampul sayısıdır. Keşfediyorum. Volta 1745 5 Mart 1828. Bakır ve çinko metallerinin arasına tuzlu suya batırılmış kumaş veya kartonlar yerleştirdi ve elektrik akımı elde etmeyi başardı. Bu üç malzeme bir hücreyi oluşturuyordu ve ne kadar çok hücre varsa o kadar fazla elektrik akımı oluşuyordu. Böylece voltaik pil olarak adlandırılan ilk pil 1800 yılında Alessandro Volta tarafından icat edilmiş oldu. Aşağıda verilen devreyi ve farklı bir devreye ait devre şemasını inceleyiniz. Bu devrelerde ampul parlaklığını arttırmak için kurulabilecek yeni devrenin şemasını yanda verilen boş alana çiziniz. İki tane devre var. Bunların ampul parlaklığını arttırmak istiyoruz. Ampul parlaklığını arttırmak için ne yapabiliriz? İki şey yapabiliriz. Ampul parlaklığını arttırmak için ya bir tane pil daha ekleyeceğiz ya da ampul sayısını azaltacağız. İkisini yapalım ve devre şeması şeklinde çizeceğiz. Bir tane ampulümüz olsun. Şuraya gelip kapalı anahtarımı yapıyorum. Ondan sonra pil sayımı da arttırıyorum. 2 idi. Artı eksi artı eksi. Ben bir tane daha ekliyorum. Artı eksi ve devremi tamamlıyorum.
Ampulümün de içine çarpıyı koyuyorum. Şimdi daha parlak yandı. Ampul sayısını azalttım. Pil sayısını arttırdım. Aynı işlemi yandakinde de yapacağım. Mesela şuradaki ampulü iptal edip yanına bir tane daha ampul pil ekleyeceğim. Şimdi ampulün birini iptal ettim. O zaman yukarıdaki iki tanesi dursun. Geldim. Şuradan pil sayımı arttırıyorum. Eksi artı, eksi artı, eksi ve artı. Geldim. Şuraya da kapalı anahtarımı çiziyorum. Ve ampullerimin çarpılarını da koyduğum zaman daha parlak yanan bir devre şeması çizmiş oldum. Aşağıda verilen farklı iki devreye ait devre şemalarını inceleyiniz. Bu devrelerde ampul parlaklığını azaltmak için kurulabilecek yeni devrelerin şemalarını yanda verilen boş alana yazınız. Şimdi bizden istediği ampul parlaklığını azaltmak. Ampul parlaklığını azaltmak için ya pillerden birini iptal edeceğim, azaltacağım ya da bir tane ampul ekleyeceğim yanına. İkisini birden yapıyorum. Bir tane ampul ekliyorum yanına. Birdi, ampul sayım 2 oldu artık. Artık pil sayısını azaltmasam bile daha az parlaklıkta yanacak ama yine de ben pil sayısını da azaltıyorum. 2 pil vardı, 1 pile indiriyorum. Şuraya da anahtarımı kapalı şekilde çiziyorum ve parlaklığı daha az olan bir devre oluşturdum. Yanda da aynısını yapacağım. Şuraya bir tane ampul daha ekleyip şuradan bir pili iptal edeceğim yine. Bu şekilde 1, 2, 3 ve 4 tane ampulüm oldu. Şurada kapalı anahtarım var. Aşağıda da pil sayımı azaltıyorum. Pil sayımı azaltınca da yine parlaklığım azalacak. Eksi ve artı biraz kısalttım. Ampullerimin içine çarpıları koyuyorum. Şimdi normaldekinden daha az parlaklıkta yanan bir devre oluşturdum. İkisi için de bunu söyleyebilirim.